Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi Diyanet Teşkilatı din eğitimi konusuna gerçekten başarılı çalışmalar yapıyor. Salgınla beraber gelen sıkıntılara rağmen eğitimde o sorunları aşmak bizim elimizde. Tıpkı Ağrı Doğu Beyazıtlı Kur'an öğreticilerinin miniklerle birlikte yaptığı çalışmalarda olduğu gibi.
Ela'cığım sen bize şu harfimizi söyle bakalım. Üç noktalı ve mavi. Süper. Evet, H harfi, süpersiniz. Aferin çocuklarıma.
Salgın nedeniyle tüm eğitim kurumlarında olduğu gibi dört altı yaş Kur'an kurslarında da yüz yüze eğitime ara verilmesinin ardından miniklerin eğitimine çevrim içi yöntemle devam ediliyor.
Bu haftanın değeri yardımlaşmaydı. Biz de hayvanlarla yardımlaşmak için kuş evleri hazırladık. Ama bunu neden yaptık acaba? Şimdi bize Nur anlatsın bakalım.
Ağrı'nın Doğubayazıt İlçe Müftülüğü Kur'an kursu öğreticileri öğrencileriyle internet üzerinden bir araya gelerek hem Allah kelamı Kur'an öğretiyorlar hem de evde kalmak zorunda olan miniklerle birbirinden güzel etkinliklere imza atıyorlar.
İlçemizde yirmi öğretmenimiz, yirmi öğreticimizin eşliğinde yüz doksan yedi dört altı yaş öğrencimiz bulunmakta ve öğrencilerimiz evlerinde, öğretmenlerimiz evlerinde, bilgisayarların başında bu Kur'an eğitimi devam etmektedir ilçemizde.
Doğubayazıt Müftüsü Adem Özdemir bu zorlu zamanlardaki mücadeleyi Necip Fazıl Kısakürek'in dizeleriyle özetledi.
E, şair diyor ya malumunuz, tohum saç bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Bizler de bu duygu ve düşünceyle çocuklarımızın eğitimine her şartta, pandemi dönemi olsa bile, küresel bir salgın olsa bile çocuklarımızın eğitimine önem veriyoruz. Ağaç yaşken eğilir atasözümüzde olduğu gibi bunun zaman kaybetmenin, zaman kaybetmememiz gerektiğini düşünüyoruz bu anlamda. Bu nedenle online eğitimlerimiz devam ediyor.
Haftada üç gün öğrencileriyle bir araya gelen Kur'an öğreticileri miniklerin motivasyonu için evde okul ortamı oluşturmaya özen gösteriyor.
Çocuklarımıza e, okul ortamını aratmamaya çalışıyoruz. Evlerimizde elifba derslerimizi alıyoruz. Sure ezberlerimizi tekrar ediyoruz. El becerilerimizi geliştirici faaliyetler yapıyoruz. Ve en önemlisi çocuklarımızın dikkatlerini o e, derslerimiz üzerine çekebilmek için deneyler yapmaktayız.
Uzaktan eğitimle çocuklar Kur'an'la birlikte sevgi, merhamet, yardımseverlik gibi ahlaki değerleri de öğrenirken el becerilerini geliştirmeye yönelik etkinliklere de katılıyorlar.
Yardımseverliği teşvik edici projelerimiz var. Örneğin her sabah kuşlarımıza kahvaltı veriyoruz ve bunu videolayıp, fotoğraflayıp birbirimize gönderiyoruz. Bugün kuşlarımız geldi gibisinden. Origami etkinliklerimiz de devam ediyor. Origami hem çocukların el kaslarının gelişmesi, motor becerilerinin gelişmesi açısından hem de bir hobi edinmeleri açısından önemli bir etkinlik.